Merhaba değerli izleyiciler. Fırsat buldukça çeşitli programlarda ilçemizin ürünlerini tanıtmaya devam ediyoruz. Hemen yanımda Hüseyin Efendi Yöresel e, Dünyası'ndan Hüseyin Kızılay iş adamımız var. Hemen bu tarafımda da İstanbul'da faaliyet gösteren Kahramanmaraş Dernekler Federasyon Başkanımız Uğur Yinanç Bey var. Şimdi bugün burada e, federasyona üye derneklerimizin başkanlarına özellikle de yöremizde yetişen ürünlerle alakalı bir sunum gerçekleştirdik. Sunumun sonunda da hem sunumu konuşacağız hem de yöresel ürünlerimizi konuşacağız. Şimdi ben iş adamımızdan başlamak istiyorum. Abi daha çok fuarlara gidiyorsunuz. İlçemizin tüm ürünlerini, özellikle sizin ürettiğiniz tüm ürünleri İstanbul'da tüm gurbetçilerimize ulaştırmaya çalışıyoruz. Bu bağlamda neler söylemek istiyorsunuz?
Ulaştım. Şimdi bizim e, memleketimizin yöresel ürünlerimizi özlem duyan gurbetçilerimize ulaştırıyoruz. Çünkü orada ulaşamayanlar e, buradan oraya direkt evlere servis yaptığımızda çok memnun oluyorlar. Hem memleketimizin ürünlerine e, ulaşıyorlar hem de kaliteyi görüyorlar.
Aynen.
Biz de bu bağlamda mümkün mertebe kaliteyi bozmadan en üst seviyede yapmaya çalışarak hizmetimize devam etmeye çalışıyoruz.
Peki e, özellikle gurbetçilerimizin e, sorduğunu sorayım. Yani devam edecek misin diyorsun abi? Çünkü bekliyorlar sürekli olarak.
İstanbul servis için mi? İstanbul servisi, İstanbul, Ankara, bu İzmir'i iptal etmiştik.
İstanbul için diğer illerimizden.
Tekrar devam edeceğiz. Mümkün mertebe iki ayda bir, iki buçuk ayda bir e, sırayla gitmeye çalışacağız bu şeylerimize.
Aynen.
Şimdi yaz sezonu olduğu için gurbetçilerimiz bütün memleketlerinde buraya gelemiyorlar. Şey buradalar hepsi. Şu anda gitmiyoruz ama dokuzuncu aydan sonra inşallah başlayacağız.
Aynen. Güzel.
Ankara, İstanbul, İzmir, Bursa, Afyon bu bölgelere götüreceğiz.
Çok güzel. Bugün de İstanbul'da Maraş Federasyonumuzun çatısı altındaki dernek başkanlarımızı misafir ettik ve kendilerine tanıtım yaptık. O noktada neler söyleyeceksiniz abi?
Değerli dernek başkanlarımızın tümü hoş geldiler. Allah razı olsun. Biz İstanbul'a gittiğimizde bir türlü fırsat bulup uğrayamadık. Onlar buraya geldiler.
Eyvallah.
Tekrar hoş geldiler olsun.
Eyvallah başkanım. Şimdi başkanım özellikle de yerel ürünler ekonomiye can katan, özellikle de bizim bu yerel ekonomimize can katan ürünlerimiz çok önemli. Siz de aynı zamanda üretimi destekleyenlerden birisiniz. Neler söyleyeceksiniz başkanım?
Tabii federasyon olarak da e, Uğur Yinanç olarak da memleketimizin iş adamlarının böyle ürettikleri ürünlere hakikaten çok özen gösteren bir yapıya sahibiz. Gerek Hüseyin Bey, Hüseyin Bey gibi yöresel ürünlerimizi üreten tüm hemşehrilerimize mümkün olduğu kadar e, İstanbul'da da hediye olarak bütün bu üretilen ürünleri götürürüz. Özellikle de e, tanıtım olsun diye dış poşetlerini daha fazla alırız ve bir bir hediye ederiz. Çikolata yerine pul biber, Yok e, yine semsesidir, sucuğudur, e, farklı tatlarıdır.
Evet. Evet.
E, buna hakikaten özen gösteririz.
Aynen.
E, burada tabii Hüseyin kardeşimizin hakikaten ürettiği güzel ürünleri de yaklaşık e, herhalde bir yılı aştı. E, en azından elli altmış kişiye hediye olarak ulaştırmışızdır.
Allah razı olsun.
E, güzel ürünleri var. Tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Böyle özellikle iş adamlarımızın bu ürettikleri ürünleri sizler aracılığıyla kamuoyuna tanıtılmasını çok önemli buluyoruz.
Allah razı olsun başkanım.
Bugün tabii çok özel bir alandayız, çok özel bir mekandayız. Burası e, Afşin Haber Merkezi, Halil Demir'in yeri. Yani burada hangi odaya geçseniz, hangi nereye dönseniz binlerce objeyle karşı karşıyasınız.
Biz emanetçiyiz başkanım. <laughs>
Herkes, her e, Kahramanmaraşlı geldiği zaman bu mekanda kendisinden bir parça muhakkak bulur. O kadar özel bir mekanda bu röportajı yapıyoruz.
Allah razı olsun başkanım.
İyi ki varsınız.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Tabii Hüseyin Bey'in şöyle biraz önce bize hediye ettiler. Ee, güzel bir kutu oluşturmuşlar.
Evet.
Bir çalışma ürünü olduğu belli.
Evet.
İçine ne koymuşlar? Ee, pul biber koymuşlar.
Evet.
Ee, köpük sucuğu dediğimiz köpük sucuğu cevizli üzüm şırasından yapılan güzel bir ürün koymuşlar.
Evet.
Yine üzüm şırasından yapılan cevizli, epey bir emeği olan, önce cevizin kırılıp ipe dizilmesi, sonra e, şeyin e, üzümün şırasının yapılması, batırılması vesaire çok uzun bir serüvenden geçtikten sonra bu hale gelen çok güzel bir sucuğumuz.
Evet. Aynen.
Yine aynı şekilde e, içinde bazılarında e, ceviz, bazılarında e, e, fıstık e, ama tabii bizim malum Kahramanmaraş'ı Çağlayan Cerit'in cevizi çok meşhur olduğu için özellikle Çağlayan Cerit cevizini kullanmaya özen gösteren e, imalatçılarımız var.
Evet. Fıstık. Fıstık olan. Evet.
Biz e, onları da kutluyoruz.
Allah
Yine diğer taraftan çok güzel e, kayısı e, Malatya'yla özleşmiş gibi gözükse de bizim e, gerek Afşin'de, gerek Elbistan'da, gerek Maraş'ın farklı ilçelerinde hatırı sayılır.
Kayısımız. <laughs>
E, kayısı yetişir ve e, böyle güzel kayısılar e, böyle ka, e, kutulara girerek servis edilir. Tabii e, Lo, şekerlemelerimiz zaten e, gelip e, Afşin'de, Elbistan'da, Kahramanmaraş'ta görmek lazım.
Şekerlemelerimiz. Tabii.
Saymayla, anlatmayla bitmez.
Aynen.
Hüseyin Bey'i kutluyoruz. Böyle güzel bir şık kutuya bunu koyup ondan sonra e, hizmete sunduğu için tebrik ediyoruz.
Aynen. Eyvallah. Tabii değerli izleyiciler, bu tanıtımlarımız devam edecek. Çünkü e, özellikle Hüseyin Bey'in kazanması demek, ilçemizin kazanması demek, özellikle bu yönde üretim yapan iş adamlarımızın kazanması demek, ülkemizin kazanması demek. Bu noktada inşallah tanıtımlarımıza devam ediyoruz. Ben her iki konuğuma da özellikle yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum efendim.
Biz teşekkür ediyoruz.